Herkese yeni bir günden, yeni bir vlogdan merhaba sevgili takipçi kankalarım. Ay sabah sabah kalktım. Daha evimi süpürmeden bahçemi süpürdüm. Çünkü gerçekten akşam bak gene oraya bir yaprak gelmiş. Akşamları o kadar çok işte rüzgarda vesaire filan. Burası bütün toz toprak oluyor. Çok kötü oluyor. O yüzden dedim Özlem kalk, hiçbir yer yapmadan dedim önce evini bir temiz, şey bahçeni bir süpür. Marullarıma bakın ablaları. Ay kurban olurum size. Valla bunlar da gene baya baya e, büyümeye başladı. Sanırım kanımca bugün böyle az bir şey daha toplayacağım ama taze taze hemen pişirip yemeyi planlıyorum. Neyse bakalım. O ara iki tane şundan yedim. Bayıldım. Bir kahve içtim. Logomsuz asla kahve içmem. <laughs> Yok bunu dün Ömer Halis buraya getirmiş. Niye getirmiş bilmiyorum da. Neyse bakalım böyle. Böyle oturdum, keyif yapıyorum. Ablalarım burada. Bu arada benim çitlerime e, çok böyle işte boya diyen oluyor. E, ben bunu her yaz zaten kahverengi boyuyorum ama kışın böyle kötü oluyor. Şimdi yine boyayacağım ama beyaz boya diyen çok var. Arkadaşlar e, bilmiyorum bana işte çitlerini beyaz yap diyenlerin e, böyle bir tecrübeye sahip misiniz değil misiniz? Fakat çok güneşli günlerde e, bahçeye masa örtüsü olarak bile beyaz masa örtüsü koyduğunuz takdirde masaya bakamıyorsunuz. Çok böyle güneş yansıması yapıyor. Güneşi aşırı, hani siyah güneşi çekiyor derler ya, beyaz güneşi daha çok çekiyor. Bilmiyorum daha önce öyle bir tecrübe edindiniz mi ama ben yazın bu masaya beyaz bir masa örtüsü seremiyorum. Gözümü ala, yani masada ne, ne bileyim ne bardağa bakabiliyorsunuz, ne çatala bakabiliyorsunuz, ne çekirdeğe bakabiliyorsunuz. O kadar çok yansıma yapıyor. Şimdi bunu bir de duvar olarak çitlerde düşünemiyorum bile. Çitleri alternatif olarak komple değiştirebilir miyim? Evet değiştirebilirim ama ben burada kiracıyım ve ne kadar kalacağım belli değil. Ve e, bana şimdi mal olacak dört yüz beş yüz öyle kiracı olduğum bir yere bilmiyorum. Yapılabilir, yapılım, yani yapılamaz diye bir şey yok, yapılabilir. Ama ben şu an e, o masrafı buraya yapmak ister miyim? Yapmak istemem. E, bir ara mavi, Alaçatı gibi maviye boyamak düşündüm. Dedim ki maviye boyasam mı ki? E, ağaç boyası mavi. Şöyle Alaçatı işte bir <clears throat> e, şeyi havası versin diye. E, bilmiyorum. Yani en olmadı yine kahverengiye boyarım. Öyle. Onu da kısaca belirteyim, sizlere söylemiş olayım. Burada zaten taşındığımdan beri iki tane eksikti. Hiç ben de tamamlayı düşünmedim. Beni rahatsız etmedi. Yani bakarken sizler rahatsız oluyorsunuz ama ben hiç <laughs> rahatsız olmuyorum. Yani sonuçta akıl veren çok ama para veren yok arkadaşlar. <laughs> Sponsor olmak isteyen varsa gelsin buyursun. Geniş geniş her gün reklamını yaparım ama sponsorsuz <laughs> ilerlemeyi düşünmüyorum dermişim. Neyse böyle bakalım. Şunlardan hiç çıt yok diyecektim ki aa, aa bir şeyler olmaya başlamış. Orada da iki deneyecek. Orada hiçbir şey yok. Orada da oluyor gibi olmuyor gibi. Neyse bakalım ama marullar güzel ilerliyor. Bak oraya şey atmış. Ama marullar çok güzel ilerliyor ablaları. Ay, toprakları kurumuş. Arada şunu şöyle şey yapsam mı ki ya? Şöyle. Şöyle yapayım mı sizce arada? Çok taş gibi olmuş kız. Bu arada buraya çiçek gübresi mi kullandın diye soranlar oldu. Buraya çiçek gübresi kullanmadım ben arkadaşlar. Buraya şey kullandım. Hayvan gübresi. O da satılıyordu. Thomas Phillips'te satılıyordu. altı euroydu. Buraya ondan aldım. Onu da söyleyeyim. Ee, öyle. Ondan sonra bunların da şimdi bakın şöyle şu kısımları, ay bak hemen şey toprak oldu parmağım tırnaklarım için. Şöyle şu yaprakları, şunları ben böyle bu büyüklükte seviyorum. Daha büyük sevmiyorum. Bunları da diyorum toplayayım. Bakın bayağı yine büyüyenler olmuş. Zaten yazanlar çok olduydu. Özlem topla topladıkça büyüyorlar diye. Bak bunlar bayağı büyümüşler kız. Avuç içinde. Bak bayağı bir dakika. Ve avuç içi kadar. Bunları da toplayayım dediğim gibi küçük minnak tenceremde hemen şöyle sarıp yeriz. Bugün bir de şu, bugün kendime şöyle beş çayı hazırlayayım ya. Yaprak sarma, patatesli börek tarzı bir şeyler yapayım bugün. Evet, evet, evet çok mantıklı. Aynen. Hatta hemen şimdi toplayayım bence, dur. İki dakika ya da dur neyse bir dakika az sonra toplarım. Evet arkadaşlar ben mutfağa girdim. Saat şu an on bir buçuk, kahvaltımızı vesaire filan yaptık. Ondan sonra şöyle bir mutfağa girdim, dedim ki öğlen yemeğimiz hazır olsun. Saat on gibi kahvaltı yaptıydık çünkü. Onu atmaya gerek yok. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bir şöyle kavurmalı. Hala kavurmam vardı. Kendi yaptığım kavurma. Kavurmalı güzel bir barbunya. Barbunya mıydı kız şunun adı? Dur. Görmüyorsunuz ki. D A işte şundan haşlanmış fasulye. Azıcık havuç, ince ince havuç ve soğan doğrayacağım ona. Ondan sonra bir de şöyle güzel kıymalı bir e, şey yapayım dedim. Dur şu sarımsağın bir tanesini de. Aynen şunu da şuraya atayım. Güzel sarımsaklı olsun. Bir de karnabahar yemeği yapayım dedim. Baktım dolabımda karnabahar var. Dedim Özlem az iki dakika kalk, karnabaharı kötü olmadan Pişir. Ondan sonra öğlen yemeğim hazır olsun. Çünkü tuvalet ve banyolara derin temizliğe gireceğim birazdan. Ama ee, şöyle söyleyeyim, ben başörtüyle, tülbentle temizlik yapmayı sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden başı açık yapacağım için orayı kendim yapacağım. E, oraları da size çekemeyeceğim için dedim yemekleri hemen şöyle yaparken sevgili takipçi kankaları da yanıma alayım. Hem şöyle iki sohbet edelim, hem yemeğimizi yapalım. Ondan sonra dediğim gibi e, şey tuvaletlere derin temizliğe gireceğim. Dün çocuk odasını halletmiştim. Dünkü videomda söyledim zaten sizlere. Çocuk odasını çok şükür hallettim. Şimdi en yakın zamanda e, yatak odamı komple full bir şekilde dolapların içine dışına varasıya bir boşaltacağım odayı, atılacakları atacağım. Ve e, orayı çocuklar için halledeceğim. E, önce çocuk odasını bir halledeyim. Çocukların odasını. Ondan sonra onların odasını kendime yatak odası yapmaya karar verdim. Bu arada Gülşen'le kendime odaca yaparım diyordum ya. Yani Gülşen'le aynı odada kalıp kalmamaktan çok emin olamadığım için kalmamayı tercih ettim. Ee, öyle tabii ki bir takım özel sebeplerden dolayı. Çünkü şimdi o çocuk, ben genç bir kadın. Yani ben geç saate kadar televizyona bakıyorum, film bakıyorum. Ondan sonra gece lambasında e, fon müzik eşliğinde kitap okuyorum. E şimdi çocuk rahatsız olmasın diye televizyonu açamayacağım odamda, film izleyemeyeceğim. Çocuk rahatsız olacak diye. E ondan sonra e tabi anneyim, yaz aylarında istediğim gibi sere serpe yatıyorum. Pek uygun olmayacağına karar verdim. Ee, yani bir çocuğun annesiyle aynı odada kalması e, pek uygun olmayacak. Ben bir anne olarak buna kanaat geldim. O yüzden e, hepsi bir odada kalsın. Ne yapayım ben? Allah Allah, herkes ayrı odada büyümüyor. Yapacak bir şey yok. Çünkü diğer eve taşınıp taşınmamakta gerçekten kararsızım. Yani bilmiyorum, ömrü hayatımı kiracı olarak bin iki yüz bin üç yüz euro bir kira vermek istiyor muyum, istemiyor muyum emin değilim. Burada da rahatım iyi. O yüzden kendimce öyle bir karar aldım. Şimdi buna iki tane de patates atacağım ben. Patates de güzel tat ve lezzet versin ama önce şunlar bir kavrulsun. Şimdi iki tane de patates soyayım. Ondan sonra saat üç gibi falan da bir pilav yaparım bunun yanına. Kuru fasulyeli yani. Öyle.
Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba aún así y por fin te conseguí. Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba aún así y por fin te conseguí. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Desde que te vi, buscaba aún así. Desde que te vi, buscaba aún así y por fin te conseguí.
Evet, saat on iki olmuş. Demin on bir miydi, on bir buçuk muydu? Demek ki artık neydiyse baktım saat on iki. Kız Özlem dedim. Ha dedim yap dedim pilavını dedim. O da dedim dursun sıcak sıcak ılık ılık. Pilavı da yapmaya karar verdim yani öğlenin on ikisinde. Ee, dediğim gibi tuvaletlere gireceğim, odama gireceğim falan derken o kısımları çekemeyeceğim. E bir de vakit olarak da kendim yani şimdi çok büyük orada <laughs> büyük bir vakit harcayacağım. Ee, o yüzden dedim bir de dedim yorgunlukla dedim pilav yapmaya canı çekmez. Ama Mikal'de kuru fasulye bilmiyorum yiyecek mi yemeyecek mi. Gerçi şimdi et alınca yediriyorum ben ona da. Dedim pilavını da yap hazır dursun. Karnı acıkan gelir yer. Böyle bakalım. Kuru fasulye bir dakika şöyle göstereyim. Gayet güzel oldu. Zaten hazır haşlanmış konserve kullandıydım. O yüzden şunları e, güzel bir kavurup pişirip havucunu, soğanı, sarımsağını güzel kavurup pişirip ondan sonra fasulye, e, suyunu ve fasulyesini attım. E, böyle bakalım. O hazır. Bu cici de pişmeye devam ediyor. Ondan sonra dediğim gibi pilavı da şimdi hemen koyacağım bakalım. Pirinci ısladım. Şey e, yıkadım. Süzgece koydum. Onun suyu süzülene kadar şöyle arpa şehriyelerimde güzel bir kavurayım. Ben tereyağını bu kısımda değil, içine pirinci ekledikten sonra tereyağını ekliyorum. Geçen gün de söylemiştim. Suyumu da kaynattım. Böyle bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi pilav hazır. Yemekler hazır. Hepsi pişti. O ara tuvaletleri komple hallettim. Buraları hallettim. Evi süpürdüm. İki dakikada masanın üstünü mahvetmiş. Görüyorsunuz mu? Şimdi ben az iki dakika gelin evine gideceğim. Çantamı da alayım. Çocuklar parka gidecek. Çantamı nereye koydum kız? Zaten gelin evi de parkın orada hemen. Bir gelin evine gideyim. Takımı vereyim. Neyse bakalım. Yemeklerim hazır. Tuvaletlerini de güzel sildim. Evi komple kendim süpürdüm. Bugün kahveye bırakmadım. Kendim süpürdüm. Bir de arkasından güzel şöyle kaynar su, lavantalı bir su yaptım. Bir de sildim. <laughs> Yemekler de hazır. Şimdi çocuklar parka geldiler. Ben de bir gelin evine gideceğim. Ee, gelin evi de zaten hemen parkın orada. Bir gelin evine gideyim. Takımı vereyim. Ondan sonra bir görüneyim. Gelinciğimizi de bir öpeyim, tebrik edeyim. Çünkü düğüne gitmeyeceğim. Ee, Turgut'un bugün vakti yokmuş. Çocuklara bakamayacak. Özge de çok kötü, yani dün gece rahatsızlandı. Ondan sonra e, ben gidemeyeceğim dedi. Vallahi benim tek başıma ta Köln'e düğüne gidesim <laughs> yok. O gidemeyeceğim deyince o zaman dedim ben de gelin evine gideyim. Dedim vazifemizi orada bari yapalım. Hem de görmüş oluruz. Ee, öyle işte. Öyle. Gidiyorum bakalım. Sonra ne yapacağım? Eve gideceğim. Kendime en acilinden bir menengiç hazırlamayı düşünüyorum. Güzel menengiç kahvemi içeyim. Öyle. De haydi bakalım.
Neyse bakalım. Bir buçuk saat falan durdum herhalde. Anca gelin çıkıyor evden. Hatta çıktı yani. Şimdi az damadı evin önünde oynatıyorlar. Ondan sonra zaten çıkacaklar. Ben de az kuzularımın yanına geleyim parka dedim. Çünkü park burada. <laughs> Gelin evi orada. Öyle bakalım. Şimdi en kısa zamanda da Ebru'cuğumu evine ziyarete gideceğim. Anne! Ee, ben çünkü düğüne gittim.
Anne dans etme, günah günah.
Aa!
Anne valla.
Dans etmeyeyim günah mı?
Anne valla.
Oğlum kim öğretiyor size bunları? Neyse az şurada parkta oturan bari. Ne yapıyorsunuz? Korktunuz mu demin silah attılar?
Ben korktum.
Ben aradım seni.
Anne.
Ya.
Anne ben de korktum, silah mı?
Neyse. Evet direkt şuradan ben size baktım. Siz görmeye çalıştım ama göremedim.
Anne.
Neyse zaten hemen durdu, durdular kız tarafı damat tarafına.
Anne bak sen bir şey söyleyeceğim.
Bırak sen söyle.
Sen böyle yapabiliyordun. Bak. Bak.
Tamam o öbür tarafa çevirince oluyor. Buraya yapınca olmuyor.
Evet. Aa.
Hı hı. Neyse böyle bakalım. Şimdi az beş dakika şurada oturayım.
Çıktım.
Acıktın mı? Hadi gel eve gidelim, evde yemek var.
Ne?
Ee! Ay çocuğun üstü başı leş olmuş şurada. Bir <laughs> saat, bir buçuk saattir oynuyorlar burada. Gel yemeğini ye, gene gelirsin buraya. Ne yapayım ben, değil mi? Ne yapayım şimdi? Madem acıktın eve gelmiyorsun, ben ne yapayım? Yemeği buraya mı getireyim? Of neyse. Gideyim ben de eve ya. Kendime şöyle okkalı bir menengeç kahvesi yapayım. Ondan sonra inşallah maşallah sübhanallah canım isterse yatak odasını çamaşır katlayacağım. <laughs> En nefret ettiğim işlerden bir tanesi ama işte yani ne yapayım, parayla kadın mı tutayım ha?
Nereye gidiyorsun?
Eve.
Arabam nerede?
Ne arabası kız? Araba evde. Oradan buraya arabayla mı geleyim? Nein. Aa. Oh kurban oldum. Geç oğlum karşıya, araba gelmiyor. Dikkat yavaş. Hadi gel.
Ben oradan.
Tamam. Ama evin önünde bırakma onu, bahçeye getir. Acıkmışlar kız. Kurban olurum sana, kuru fasulye, etli kuru fasulye yiyen sana kurban olurum ha. Afiyet şifa olsun yavrucuklarıma. O sizi verene kurban olurum.
Sen kendi kızına bak.
Mesela ben de şöyle bir menengeç yapıp bahçeye geçeceğim ve artık bugünün vedasını yapalım bence.
Evet, kahvemi aldım ve sizlerle şöyle bir kapanış yapalım. Ondan sonra bir sonraki videonun açılışına başlayacağız. Kız böyle günübirlik yapınca gıcık oluyor be. Aa, ondan sonra editini yapıyordum, yetiştiriyordum, yetiştiriyordum derken günü kaçırıyorum. Evet. Şimdi. Oh. Ay bu menengeç çok güzel ya. Şeker falan da eklemiyorum ha. Oh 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 oh. Hmm, efsane. Öyle işte canlarım benim. Vallahi ne diyelim? Bana ayırmış olduğunuz sürenin sonuna geldik diye. <laughs> Bana ayırmış olduğunuz vaktin, sürenin sonuna geldik. Şu saatten sonra daha ne çekerim bilmiyorum ama bulurum bir şeyler. En olmadı Turgut'u çağır, onunla sohbet ederim dermişim. Tamamen duygusal. <laughs> Ona diyorum ki geçen senin diyorum olduğun videolarda daha çok para kazanıyorum. <laughs> Diyor ki benim diyor kârım ne? E dedim sohbet ediyorsun, yemek yiyorsun, karnını doyuruyorsun, aile ortamı <laughs> daha ne istiyorsun? Neyse şaka bir yana. Ona da birazdan bir haberleşeceğiz bakalım. Bakalım ne düşünüyor, ne ediyor, ne yapmak istiyor. Hava bayağı güzel. Bayağı güzel. yirmi dört derece bayağı yakıyor yani. O yüzden belki hep beraber çocuklarla bir şey yapabiliriz, bilmiyorum. Çocuklar bir karınlarını doyursun. Hmm. Akşam belki Milli Görüş Camisi'ne kermese de gidebiliriz. Efendim çocuğum. Afiyet olsun. Bitirdin mi tamamen tabağını?
Evet.
Peki bulaşık makinesine koydun mu tabağını?
Ya.
Aferin benim oğluma be.
Bardakını da.
Bardağını da koydun. Aferin be. Böyle yetiştiriyorum ben bunları. Herkes yemeğini yedikten sonra tabağını sudan geçirip bulaşık makinesine koyuyor ya. Gel öpem seni bir tane.
Anne, Mikael bana buradan.
He. Oğlum bandiler bastı lan. Bunlar nereye gidiyor böyle? Aa, motorcular.
Anne sen diyorsun motor yarışma yapıyorlar.
Oğlum burası yarışma yapılacak yer mi mahalle arası?
Valla biz burada aklım piyade yok istemiyoruz.
Bandiciler geldi. Dur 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 gitme bir yere. Eğer ben de başı açık bir şey olsaydım kesin böyle bandici falan olmak isterdim ha. Motor tepesi vardır bende öyle manyaklıklar. Öyle çatlaklıkları severim. Bir motorcu bulurdum kendime.
Ah. Şaka. Şaka şaka.
Siz salak mısınız?
Şaka, tamamen şaka.
Burası motor yarışma değil.
Evet, onlar şimdi Futamogel'e gidiyorlar. Ay, Mutafogel'e. Mutafogel'e <laughs> gidiyorlar.
Niye?
Orada onların yerleri var çünkü. Motorcuların yeri. İn bakayım oradan yavaşça. Ellerini de yıkadın mı yemekten sonra?
Ya.
Neyse, hadi bakalım, çok fazla uzattım galiba. Kendinize iyi bakın. Yarınki vlogda yine burada sizlerle buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hepinizi kucak dolusu kucaklıyorum.
Ama ben buraya